siyasiler hiçbir şey ilgilenmiyor yani.
Ve bunun bedelini kim ödeyecek mesela öyle bir şey olursa?
İzmir'deki siyasetlerimiz. Tabii bunun bedelini kim ödeyecek? Yani bunun bedelini şu an itibariyle mesela o depreme dayanıksızsa bina, siz o depreme dayanıksız olan binayı yenilemiyorsanız ya da oradaki çalışanları ve vatandaşları, hizmet alan vatandaşları oradan uzaklaştırmıyorsanız bugünün bürokratları oranın sorumlusudur. Yani bunu bürokrat arkadaşlarımızın çok da bence iyi düşünmesi lazım. Tabii buradaki bürokratlarımız kendi üzerinden yazı yazdıysa bakanlığa, kardeşim işte şu hastane depreme dayanıksız, yıkım kararı var ama biz burada hizmet etmeye devam ediyoruz diye tedbirinizi alın diye bakanlığa yazıysa elbette sorumluluk bakanlıktadır. Yani hızlı bir şekilde depreme dayanıksız olan binaların yenilenmesi lazım bize göre. İhtiyaç olan yerlerde şehir hastaneleri değil, yeni devlet hastanelerimizin açılması lazım. Yani
Siz şimdi şehir hastanesiyle lafa girdiniz. İzmir Bayraklı Şehir Hastanesi'nde konuşalım.
evet.
Hasan Tahsin Kocabaş sabah dedi ki duyduğuma göre kaybolanlar varmış içinde ki biz sizinle yayında konuşuyorduk.
Evet, tabii.
Butonlar var içeride kaybolanlar için, biz oradan bulurlar diye espri yapıyorduk.
Tabii, tabii. Tabii, tabii.
Başlamış mı muayene şu anda, başladı mı?
Tabii şehir hastanemizin şu an İzmir Şehir Hastanesi'nin resmi açılışı yapılmadı ama hasta kabulüne başlandı. Tabii bu hasta kabulünü neden başlandı? Resmi açılış yapılmadan onu biz bilemiyoruz. Bürokratlarımızın, yani daha doğrusu Sağlık Bakanlığımızın talimatıyla İzmir Şehir Hastanesi hasta kabulüne başladı. Yani biz öngörümü söylüyorum. Bildiğimiz elimizde evrak yok ama şimdi İzmir Şehir Hastanesi temeli 2013 yılında atıldı. 30 aylık bir sürede şehir hastanesi tamamlanması planlanıyordu. 30 ay değil 10 yıl oldu. 10 yıl işte 120 ay aşağı yukarı oldu. Bu 120 aylık sürede şehir hastanesi halen bitmedi. Sayın Cumhurbaşkanı birkaç kez biliyorsunuz İzmir Şehir Hastanesi'nin açılışı ile ilgili tarihler verdi. Muhtemelen bizim düşüncemize göre bürokratlarımız zorda kaldı, Sağlık Bakanı yetkililerimiz de. Bunu biz bu şekilde açamayacağız. Hasta kabulünü başlayalım. Kervan yolda düzdür mantığıyla hastaneyi düzene koyalım diye fikir yürüttüklerini düşünüyorum.
Halbuki o tarih aralığında birçok yerde Manisa'da ve işte başka illerde, çevre illerde de açıldı.
O niyetle. Tabii açıldı ama işte İzmir'de açılamadı. Tabii İzmir'de binanın sorunları ortaya çıktı. Biliyorsunuz kamuoyuna yansıdı. İşçiler eylem yaptı, iş bıraktılar gibi pek çok sıkıntıyla karşı karşıya gelindi İzmir'de. Şehir hastanesi şu an hasta kabulünü başladı ama işte biraz önce ifade ettiğim gibi kervan yolda düzülür mantığıyla hasta kabulünü başladılar. Şu anda çok büyük sıkıntılar var orada. Tabii biz yeni hastane açıldığı için biraz zaman tanımak adına çok seslenmedik sendika olarak. Ama önümüzdeki günlerde elbette bunları gündeme getireceğiz. Yani orada en başta İzmir Şehir Hastanesi'nde Hasan Bey'in söylediği gibi kaybolmak muhtemeldir tabii. Şimdi oradaki koordinatör arkadaşlardan bir tanesi hastane açılmadan da orada çalışırken hekim arkadaşlardan biri Diyor ki Ahmet Bey diyor, ben diyor hastanenin içinde iki birime gidiyorum, akşam oluyor diyor. Bir tane Martı almış o bilinenlerden. Martı ile diyor hastane içinde geziyordum diyor. Yani daha hızlı işimi yürüteyim diye. Kaldı ki bizim vatandaşımız küçük bir hastaneye girmiş olsa bile gideceği yere 10 sefer sorar.
Tabii biz tabela okumayı bilmeyiz.
Yani tabii sorarız, sorarak gideriz genelde.
Evet, sorarak gideriz.
Tabii orada 2,5-3 kilometre bir ucundan bir ucuna olan bir hastanenin içerisinde kaybolmak en doğal durumdur.
Durum.
Yani <laughs> evet.
<laughs> Neyse, kaybolanlar bulunabildiyse sorun yok. Ama diyorsunuz oradaki sorunlar oldukça fazla.
Tabii çok fazla.
Bir süre sonra konuşuyor olacağız herhalde.
Yani önümüzdeki süreçte gerçekten sancılı günlerin beklediğini düşünüyorum ben. Tabii bunu personel açısından baktığımızda ise personellerimiz şimdi genel itibariyle hastanelerin çevresinde ikamet ederler. İşte şimdi mesela Bozyaka Devlet Hastanesi bir ara tümden şehir hastanesinin taşındı, taşınıyor dendi. Hatta birimler kapatıldı. Sonra tekrardan birimler açıldı, geri dönüldü. Belli miktarda personelimiz o tarafa gitti tabii. Tepecik Eğitim Araştırma Hastanemiz, Ege Doğum Evi Hastanemizden de belli miktarda personellerimiz şehir hastanesine gitti. Ama şimdi o şehir hastanesine giden personeller ayrı mağduriyet yaşıyor. Pek çoğu genel itibariyle. Neden? Ulaşım sorunu var. Sabah ve akşam şehir hastanesi önündeki yol zaten tıkanıyor. Hepimiz biliyoruz. Ulaşım sorununun halledilmesi lazım. Ulaşım sorununun halledilmesi için de otobüs değil, raylı sistem oraya gitmesi lazım. Raylı sistem gitmeden İzmir Şehir Hastanesi'nin ulaşım sorununun çözüleceğini biz inanmıyoruz. Yani Büyükşehir Belediyesi ile beraber o sorunun çözülmesi lazım. Biraz önce bahsettiniz ya kayıp butonları.
Hı hı.
Yani kaybolan vatandaşlar işte bir şehir hastanemizde vardı o.
Evet.
Kaybolan vatandaş gidiyor, butonu basıyor. Kaç numaralı buton? İşte 10 numaralı. İşte güvenlikçi ya da görevli arkadaş geliyor. Teyze sen nereye gidecektin? Şuraya gidecektim. Kolundan tutuyor götürüyor gibi. Buna benzer şeyler yaşanıyor. Bakın tüm dünyada şehir hastaneleri sisteminden zaten vazgeçilmiş. İşletilmesi normal olan, sağlıklı olan hastanelerin yatak sayısı 300-350 yatak. Yani araştırmalar bunu gösteriyor. Biz yatak sayısı 300-350 ortalama, yani yatak sayısı iyi yönetilirken 2000 kusur yataklı şehir hastaneleri yapıyoruz. Böyle bir şey gerek yok. Biraz önce ifade ettim ya, bu şehir hastaneleri sistemiyle eğer gerçekten birilerine para aktarma derdimiz olmasaydı bizim ülkemizde bir tane şehir hastanesi yapılmazdı. Aynen otoyol, köprü, havaalanı mantığıyla yapılmış olan bir sistem. Bizim bu sistemden çok hızlı bir şekilde vazgeçmemiz lazım. Yoksa ilerleyen süreçte belki bir 15 yıl sonra ülke ekonomisinin sırtında çok büyük bir kambur oluşturacaktır. Yani ondan dolayı yol yakınken bence en azından yenilerinden vazgeçmemiz lazım diye düşünüyoruz.
Buca Seyfi Demirsoy Hastanesi'ni de konuşalım istiyorum. Siz geçtiğimiz günlerde yine orayla ilgili bir takım açıklamalar yaptınız. Orası da galiba tekrar açıldı değil mi?
Evet.
Ama tadilatlar mı devam ediyor orada hala?
Şimdi Ayşegül Hanım, Buca Devlet Hastanesi ile ilgili bizim İzmir Şube Başkanımız Berna Hanım açıklama yaptı. Tabii Buca Devlet Hastanesi 2020 İzmir depreminden sonra yenilenmiş olan tek hastane. Başka yenilenen bir hastanemiz yok. Ve bu hastanenin de yani bugün gerçekten hastaneye baktığımızda keşke yapmasalardı noktasındayız diyebilirim yani neredeyse. Çünkü yeni bir hastane yapıyorsunuz, sıfırdan bir hastane yapıyorsunuz. Hastanenin su tesisatları, elektrik tesisatları, oksijen tesisatları darmadağın, daha yeni hastane kesin kabul yapılmamış. Emin olun gidin bir o taraf yolunuz düşerse hastanenin duvarlarındaki fayanslar düşüyor, ne bileyim nem alıyor. Yani memur arkadaşlarımızın hepsi bodrum katta güneş almıyor. Böyle gerçekten çok saçma sapan bir sistemle yapılmış olan hastane. Ve bu hastaneyi nasıl kesin kabulünü yapacaklar bilmiyorum. Herhalde önümüzdeki Şubat ayında kesin kabulü var. Bunun oradaki eski hastane yeri var orada tepede. Oraya yapılsaydı mesela nemle ilgili bir sorunun olmayacağı söyleniyordu. Çukura yapılınca bu sefer yerden sürekli nem alıyor. İzolasyonun da iyi yapılmamasından dolayı. Gerçekten büyük sıkıntı orada Buca Devlet Hastanesi. Bize göre Buca'ya yeni düzgün bir hastane yapılmasına büyük yarar var. Çünkü İzmir'in en büyük ilçelerinden bir tanesi Buca ilçemiz. Yani oradaki vatandaşlara hizmet etmesi için yeni bir hastaneye, pırıl pırıl hastaneye ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Orası bile tek başına zaten yeterli değil. Çok büyük bir ilçeden ve kalabalık bir ilçeden bahsediyoruz.
Değil tabii, değil. Değil.
Ki orada bir takım aksamalar yaşanıyorsa Bucalı biraz zor, sağlık açısından zor geçiriyor herhalde.
Ya şimdi işte bunu bakanlık yetkilileri nasıl teslim alıyor biz anlamıyoruz. Geçici kabul bile olsa. Yani pek çok sorunun olduğu hastaneyi niye teslim alıyorsunuz ki? Yani sonuçta müteahhit bunu yapamamış, becerememiş. Bunun dört dörtlük bir şekilde teslim alınması lazım. Yani yeni binayı bakıyorsunuz. Emin ol bizim eski binalarımız Buca Devlet Hastanesi'nden çok daha iyi. O depreme dayanıksız olan binaların bile pek çoğu Buca Devlet Hastanesi'nden daha iyi. Deprem yönüyle söylemiyorum. Kullanım yönüyle söylüyorum. Sağlıklı olması yönüyle söylüyorum. Yani böyle bir hastane yapılamaz. Böyle bir teslimde teslim almak hastaneye doğru bir yaklaşım değil. Tabii bazı şeyleri çok konuşamıyoruz ama yani bu ülke bizim. Yani herkesin bu hassasiyet içerisinde olmasında büyük yarar olduğunu düşünüyorum.
Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından da konuşmaya devam edelim. Birkaç başlığa da değinelim. Bunlardan biri şiddet, ne yazık ki kanayan yaramız sağlıkta da durmuyor.
Evet. Tabii.
Bir taraftan da yine 112 çalışanlarında da sorunları var.
Evet.
Onları da biliyoruz. Onları da dile getirelim. Kısa bir aranın ardından devam edelim efendim. Sıcak Bakış programında sağlık çalışanlarının sorunlarını konuşmaya bir reklam arasının ardından devam edeceğiz.
Elbette.